Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle daha değişik bir şeyler yapacağız. Yani ojeyi bırakacağız. Günlük hayata dair bir şeyler paylaşmaya artık karar verdim. Şimdi ne yapıyoruz bu malzemelerimizle? Ben e, elimde bulunan e, makarnamla e, makarna salatası yapmaya karar verdim. Her, herhangi bir mak- e, makarna olabilir. Ben bununla yapmaya karar verdim. Biraz mayonez e, ve hazır garnitur aldım. Gördüğünüz gibi içinde havucu, bezelyesi ve patatesi var. Hazır garnitur aldım. Biraz dereotu ve birazcık da kendim mayaladığım yoğurdumdan kullanacağım. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar tenceremize suyumuzu koyduk ve hemen tenceremizi ocağa alıyoruz. Şu şekilde ocağa aldık. Gördüğünüz gibi altını açıyoruz ve kaynamasını sağlıyoruz arkadaşlar. Kaynadığı zaman makarnamızı içine bırakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyumuz kaynadı ve ben makarnaların yapışmasını önlemek için biraz yağ ve biraz da tuz atıyorum. Bu şekilde attım. Suyum zaten kaynadı. Makarnalarımı şu şekilde içine boşaltıyorum ve bir kaşık yardımıyla güzelce makarnayı bu şekilde dağıtıyorum arkadaşlar. Makarnamız şimdi suyu kaynadıkça pişecek ve piştikten sonra süzüp makarna salatamızı yapmaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar garnitürlerimizi yapacağız. Yapmadan önce şu dereotlarının başlarını, kalın taraflarını alıyorum ve ince taraflarını da bu şekilde ince ince küçük küçük doğruyorum. Makarnamız kaynarken biz garnitürümüzü hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde küçük küçük doğruyoruz.
Bu şekilde dereotlarımızı doğruyoruz. Ben dereotunu çok yakıştırıyorum bütün salatalara. Onun için bol bol da dereotu kullanırım. Gördüğünüz gibi dereotlarını kıydım. Ve şimdi içine garnitürümüzü koyacağız. Garnitürümüzü açalım ve onu bir süzelim. Ondan sonra tekrar geri dönelim. Evet arkadaşlar, garnitürümüzü de güzelce süzdük ve yıkadık. Atıyoruz malzemelerimizi. Ve şimdi biraz yoğurt. Kendim ayırdığım yoğurttan bu şekilde biraz yoğurt koyuyorum. Biraz da mayonez koyacağım arkadaşlar. Kendi damak zevkinize göre çoğaltıp eksiltebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben bu şekilde yapıyorum ve çok da güzel oluyor. Misafir geldiğinde hazır koyup yemelik. Sizler de misafirleriniz, ani misafirleriniz geldiğinizde yapabilirsiniz. Mayonezin kapağını açabilirsem. Ve gördüğünüz gibi istediğim miktarda mayonezimi ekliyorum. Ben biraz bol seviyorum ve bol ekliyorum. Çok az tuzumu ekledim. Ve garnitürümü önce biraz karıştıracağım. Ondan sonra makarnamı ekleyeceğim. Hem mayonez ve yoğurdun durumuna bakacağım, az mı çok mu. Bu şekilde de Rus salatası olmuş oluyor arkadaşlar makarna koymadığınızda. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. İçine mısır koyabilirsiniz. Ee, salatalık turşusu doğrayabilirsiniz. Sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Şimdi makarnamızı süzelim ve tekrar gelelim. Evet arkadaşlar, makarnamızı kontrollü bir şekilde döküyoruz. Hepsini koymayabiliriz. Gördüğünüz gibi şu şekilde biraz karıştıralım. Biraz daha makarna koyabiliriz. Ama biraz makarnamız sıcak olduğu için soğuk sudan biraz geçiriyoruz.
Makarnanın e, ılık ya da soğuk olmasına dikkat edin. Çünkü yoğurt ve mayonez koyduğumuz için pişirebilir ve e, tadı da hiç de güzel olmaz. Ve yine azıcık daha makarnamızdan koyup şu şekilde karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, makarna salatamız hazır. İsterseniz biraz daha mayonez, biraz daha yoğurt ve eğer misafiriniz çoksa biraz daha garnitur koyabilirsiniz. Dediğim gibi mısır ve salata turşusu koyabilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Sunumla birlikte sizler.